Yorucuydu Yusuf. Biz iki saattir özür dilerim ya iki canavardan kaçamadığım için.
Bir dakika.
Oh, ben bir tane daha içtim amına koyayım.
<coughs> Bir şey söyleyeyim mi? Canavarlar çok kolay cuklanıyor. Salın beni.
Ya gel gel, burada şeyler var bak, alın badem sularını.
Şöyle.
Ben aldım galiba ya.
Kim bu?
Bir tane aldım.
Geçmişten kalıyor mu? Kalıyor, tamam. Bir tane gömsek mi?
Oğlum burası daha karanlık.
Gömeyim.
Bu oda ne amına koyayım?
Değil mi? Var mı yoksa makara olsun diye mi koymuşlar?
Şaka niyetine. Ananı sikeyim.
Anam öldüm.
Ne oldu?
Burası kendi içine alıyor.
O <coughs> Bizim oyun Bizim oyunun makarası belli oldu.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Kim ölüp duruyor?
Kanım çekildi kanım.
Makarası oldu bizim oyun.
Kanım çekildi.
Ya hangi sal- ya sen mi ölüp duruyorsun?
Ben oynamam ki. Gerizekalı kemsike dedim. Allah'ına sövdürtme şimdi bak.
Ya Camp scare yemiş arkadaş.
James Scare ne amına koyayım? James Scare ne ya?
Amına koyduğum ayısı
Ne
Oğlum altı ışıkları
ölüp
siktir ondan yedim
ondan orada
duruyor ya.
işte.
yeme lan. Ya arkadaşlar direkt alt katları koşsanıza.
Mal mısın? Direkt çıktı karşıma.
Adam koşuyoruz, adam ölüyor ki.
Ya bu arada, bu arada direkt çıksa karşıma bak yapacağım şey.
Ulan bak direkt hayır animasyon geliyor. Görme, görmedim bile. Öyle söyleyeyim sana.
Sen uyudun oğlum, uyan lan.
Görmedim bile.
Bu alt kat nerede?
Ya nereye gittiniz lan?
Şimdi orayı bulamıyoruz. Hı.
Buldum, gel sesime gel.
Bir tane daha ineceğiz bu arada.
Hemen hızlıca alt katlara.
Evet.
Evet evet.
Buradan değil, buradan değil.
Buradan o da.
Ha, o arkasından, evet.
Buradan gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Nerede? Gelme gelme gelme.
Ananı sik-
Bak görüyor musun Yusuf? Hızlı parmaklar abi.
Ben kaçtım. Hemen kaçtım. Ben de kaçtım. Hemen kaçtım. Burada mıdır acaba hala?
Orada olsa yüzde yüz ölürdü bu arada. Yok şu an.
Geldim. Neredesin? Bunlar kim?
Şu galiba şu karanlığa doğru gitti.
İki tane salak. Kimlik?
Şu sağa doğru gitti ya. Neler burada, bu ne ya?
Yaratık var galiba Görkem ileride. Evet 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 evet.
Ama ee, ışık yaratıkmış. Oğlum seni kovalamıyor, sen niye ufluyorsun?
Harbiden seni kovalamıyor amına koyayım. Adam ufluyor ya. Amına koydu.
Ya yaratığı ben gördüm.
Sen sen
Ben kaçıyorum yaratıktan.
<laughs>
Nerede ya?
Nerede karşıyorum sana güveniz.
Abi öldü.
Geldi, geliyor.
Buldum buldum.
Of be.
Geldi.
Ananı sikeyim, kapat kapat.
Oğlum hadi.
Gel kapat, kapat.
Oo geliyordu geliyordu.
Kapat kapat. Of, bu tayfayla çok zor bu oyun.
Abi. Um.
Abi ben bir kendimi oyundan susturacağım bir saniye, Yusuf'la bir şey diyeceğim.
He?
Oğlum bir sal ve hallediyorum ya.
Beyler stay in the light diyor. Bir dakika durun bir.
Evet.
Işıkta kal, ışıkta kal, ışığa git.
Ananı Of. Of. Altıma sıçtım ya.
Beyler kare kare ne? Gram korkmadım da kare nedir biliyor musunuz?
Uf, ışık, ışıklara gitmemiz lazım. Işıklara gitmemiz lazım.
Kare bir şekilde abi rampada bir şey yapmıyor, sakin olsanıza.
Açılacak mı?
Bir yandan da koşacaksın.
Koş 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 koş.
Koş abi sağ odaya. Sakin ol, zaman da var ya, nasıl yetişemiyorsunuz ki? Sağ o zaman.
Bir saat, bir saat.
Ananı sikeyim ben öldüm.
Tamam oradan karşıya.
Koş koş koş, niye duruyorsunuz? X'de.
Ya stamina bitti, keyifli duruyor.
<laughs>
Eşek.
Bir şey yok, baktım bir şey yok, gel direkt.
Teşekkür ederim. Doğru lootladın mı amcaoğlu?
Evet yok bir şey, hiçbir şey yoktu. Gelin direkt, direkt gel.
Yürü. Dur ya, niye duruyorsun geri?
Ey.
Allah'ım toy bu tayfayla çok zor. Oğlum niye duruyorsun Tolga şeyin önünde?
Oğlum sen öldün.
Hayır o adam durdu kapının girişinde.
Doğru.
Ben
Bak.
Şu uçta dursanız da bu- buraya kadar biraz daha gidebilirsiniz ha.
Yürü hadi yürü yürü.
Bak genişten alacağım, bak genişten.
Bak biri shift'i bırakıp gidiyor bak.
Oğlum bitti stamina.
Ya Allah'ım. Oğlum biri koşarken niye shift'i bırakıp koşuyor?
Abi staminası bitiyor adamın çünkü, dağılalım.
of inanılmaz.
Lan staminası bitmiyor, shift'i bıraktıktan sonra koşuyor.
Dağılalım.
Tekrar.
Yani ben bile bile birinin bıraktığını düşünmüyorum ama. Burada bekle, ha, kapıyı mı bekliyor bu?
Muhtemelen.
Burada bir şey var böyle.
Bak. Karanlığa gitmesek mi?
Bitirmiştir karanlık ama.
Bir şey oldu.
Oğlum şu bölüm için nasıl bu kadar uzun süre?
Station Fun. Ben Fun'a gidiyorum.
Ben fancıyım abicim. Fancıyım. Sal beni, fana gideceğim.
Ben de Fun'a gittim.
Dağılalım dağılalım.
İyi oldu iyi oldu. Full Tolga'dan uzaklaştım ya, bir kendime geldim. Bu ne? Fener.
Fener aldım.
Versene.
Ha, e, yayın, sen yayıncısın alırım ben istersen.
Ananı-
Oğlum ışıktayım, sakin ol.
Hani amına koyduğumun fenerini açamıyor mu? Amına koyduğumun fenerini açamıyor mu?
Aynen fan.
Şey bu arada benim hatam, ben ışıkta ya şunu a- amını sikerim gerçekten
Aynen fan.
<laughs>
ışıkta. Bu arada ben canavarı baga soktum temin.
Açsana kanka kapıyı hadi.
Salın abi, sal sal.
Çöz sağ bana sağ bana.
Sal.
Bir şey oluyor.
Oğlum bana sal asıl.
Ne var kanka orada? Bir bana bir sal bakayım.
Kapı açıldı oğlum.
Sağdaki mi dersin? Tamam.
Nasıl oynatıyoruz oğlum bunu? Valla olur kanka. Da bunu nasıl hareket ettiriyoruz amına koyayım? Kanka bu kontrol edilecek bir şey değil herhalde amına koyayım. Biri orada.
Ananı avradını sikeyim. Hani bir şey yoktu ya. Of, hani bir şey yoktu ya.
Aman
Canavar kovaladı beni. Ananı sikeyim ya. Açtın mı?
Bilmiyorum, bir tane bir şey.
Ha şurada bir tane daha var ya.
Aha. Cengiz Cengiz gelin gelin gelin.
Of, altıma sıçtım ya.
Canavar, canavar nasıl bir canavar?
Altıma sıçtım ya. Ya yar bakmadım bile, gözlerimi
Domuza,
Canavar nasıl?
kapattım.
dom, domuza
Bakmadım.
Nasıl biri?
benziyor mu?
Aa! Gerizekalı çocuk sana kör et kaç diyor.
Me menzil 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 testlerini mi?
Üzerine git demiyor. Aptal.
Bir, birebir de alırım bu arada bıraksa.
Amına kodumu salağa ya.
Ya.
Bıraksa birebir de alırım oyunu.
Aptal.
Oğlum sanlasana sen.
Oğlum salak mısın sen <laughs> diyor. Abi çok zor ya.
Fenerleri kullanmıyoruz.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Fenerleri niye kullanmıyoruz?
Fenersiz niye koşuyorsun? Fenersiz niye koşuyorsun?
Fener fenerleri niye kullanmıyoruz?
Allah'ım.
Allah'ım sabır ver ya. O
Salağa ya. Gir odaya gir. Fener tutun odaya gir. Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Abi kaçıyor ama bak Furkan şu an.
Ya ya Yusuf nasıl bitsin amına koyayım? Görüyor musun? Kaçıyor amına koyayım. Yüzünü tutup kaçıyor ya.
Ben çıldıracağım.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Yüzünü tutup ne geri geliyorsun?
Allah'ım çıldıracağım. Abi stunlanıyor, kaçacağım amına koyayım.
İçeri gireceksin. Kapı var önünde.
Odaya girsem kapı kapatacağım.
Kapı var. Önünde kapı var. Amına kodumun otistiği.
Görmedim öbür kapıya gir.
Altı defa girdik oraya.
Ya yarrağımın kafası, öbürüne girmek istedim.
Amına kodumun dombilisi.
Siktir git, çekil önümden. Sanki ben Furkan'da şeye amına koyayım Furkan niye kilitleniyorsun ya?
Gir şuraya.
Ya Allah'ım suratıma kapıyı kapatıyor, yemin ederim vuracağım.
Oğlum siz o salak mısınız lan?
Otistik.
Oğlum siz salak mısınız?
Suratıma niye kapı kapatıyorsunuz oğlum suratıma? Suratıma niye kapatıyorsunuz kapıyı? Alo. Suratıma niye kapatıyorsun kapıyı?
<laughs> Baba bana ya.
Suratıma niye kapatıyorsun kapıyı?
Baba ben neredeydim? Başlangıçtaydım ben. Amına koydum. Şimdi otistik o
Kanka bir şey diyeceğim. Durun.
Amına
şişman
Oyun oynamamız lazım.
koyacağım.
Bak.
gerizekalı. Ben burada bekliyordum ben.
Ya sikerim bak, bana şişman deyip durmayın ki taklitlerle bir ettirmeyin durduk yere şimdi ha.
Bu burada bekliyordum. <laughs> Ben burada bek ama gereksiz yapma o zaman bana.
Amına koyayım aptalları size.
Ben sence ben mi kapattım?
Sikerim bak.
Bak Cengiz dur. Cengiz dur.
Ne?
Tamam yürü hadi.
Özür dile.
Dur yavaş yavaş. Stamina full olsun.
Hadi.
Girelim oraya.
Kanka gelin zaten gideceğiz amına koyayım. Full time ne?
Tamam hadi koş.
Kanka stana, stun atınca gidiyor zaten amına koyayım.
Onu görünce ışığı tut sürekli. Kanka daha demin tuttum ama yine yedi bizi amına koyayım. Kanka ben bununla uğraşamam ya. <laughs> İçeride kapının arkasında gel. Kapının arkasında kimsin sen?
Hadi. Bu yakınsa stunlayıp kaçıyorsun.
Allah Allah.
Kanka sürekli suratına tutsan da olur.
Tamam.
Bak burada.
Emin misin?
Ya sağdan gidiyorum amına koyayım. Işık tut ışık.
Oğlum ölecek adam, şuna yardıma gel gelsenize.
<laughs> Feneri düzünü doşluyor.
Ya
Kanka çok yakın. Kanka kimse
Ben yatıyorum.
eğitiyorsun amına koyayım Furkan.
gerisi arkasına üçüncü
Ben yatıyorum. Ben yatıyorum.
Alman kurdu mu eğitiyorsun?
İlkinde stunlanıyor.
Abi
Ben vallahi yatıyorum.
İlkinde.
Furkan Alman kurdu eğitiyor.
Kanka sürekli üstüne tut. Bence de zaten öyle olması lazım da. Şu bölümü geçelim ya.
Oğlum oğlum gerçek hayatta mı konuşuyorum, bu sesler ne ya?
Fener yok bende.
Esnedim. Ya.
Abi geçsenize. Yok yok ağır salaklar bunlar. Tut abi fenerleri tut, yaklaşma yaklaşma.
Kanka.
Hayvana fener tut, hayvan geri kaçsın.
Oğlum siz bak sadece soruyorum. Soruyorum, embesil misiniz siz?
Bak ölmediğimi nasıl
Bak.
<laughs> Kanka
kanıtlayayım? Elimde fenerle de Tolga.
Arkadaşlar bak, hayır.
flash attım adama.
Hayır bak, olay ne biliyor musunuz? Bak şimdi. Görkem hayvan olsana şuradaki dakika. Eğil bir eğil, eğil üstüne koş.
Amca ben sana bir şey diyeyim mi? Hayvanı üç inci kör edince hayvan geri kaçmaya başlıyor.
Görkem. Görkem bir hayvan ol.
Ah.
Bir gel üstüne koş. Bak şimdi bak Furkan. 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 Dur bir dakika. Bir dakika tamam bir dakika. Çok pardon Furkan anlatacağım. Furkan. Furkan.
Yusuf hangi eşek feneri bıraktı değil.
Furkan. Gel gel.
Tolga eşeği adamı görünce direkt e, yaratı görünce direkt kaçtığı için.
Bak şimdi. Bak bak Furkan.
Tamam hazır mıyız?
Biliyor musun? Bak beni izle.
Canlandırıyoruz.
Tamam bak izle beni. Dur dur. Bak şimdi. Ha, tamam bak.
Lan kaçmayacak. Gerizekalı köpeğin üzerine üç defa fener tutunca kaçıyor zaten senden.
Ben
Sen niye tutup kaçıyorsun?
Bağırma bağırma.
kaç. Ya kaçmıyor işte ama ne yapıyorsunuz bir saatte bir
Bana burada kaç.
Evet tamam ben bir daha canlandırırım abi.
saattir. Bak şimdi bak bak tutuyorum bak Görkem kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Bak kaçmıyor, hiç kaçmıyor.
Lan Michael Jackson olduğumu anlayıp
Sadece tek ben gereken şunu yapacaksın.
Gel gel.
saldırmıyor mu?
Ya am-
Michael Jackson mısın?
gel göstereceğim. Gel kapıda dur.
Tamam.
Oğlum bu arada dümdüz kaçarak fener tuttum, yedi beni.
Yok kanka yiyor yiyor. Sadece anlık duruyor sadece.
Direkt yedi bu arada. Direkt yedi.
Anlık duruyor bura bak.
Bak bekle bak burada bekle. Bekle beni burada bekle.
Ha, ha şurada bakıyorum buradan.
Tamam. Bak şimdi.
Ama
Of.
bundan bu.
<laughs>
İnanılmaz inanılmaz inanılmaz.
Bir söyleyeyim mi?
Çok iyiydi değil mi beyler?
Lavuğu anlatamıyorum.
Yok abi
Anlatamıyorum anlatamıyorum.
Arkamdakileri
yaşayana kadar
Anlamıyor.
görünce...
Ananı sikim çok korktum oğlum.
sabaha kadar burada, sabaha kadar.
Salak salak şey yaptım.
<laughs> Oğlum kanka gördün mü? Jiggle pick attı.
Elimde olsa Yusuf.
Ne oluyor amına? Abi baksana oyun başlıyor bitiyor bizde. Başlıyor bitiyor. Başlıyor bitiyor. Abi bu kadar çabuk nasıl ölüyorsunuz?
Kanka elektrik çarptı.
Ha,
Öyle
<laughs> Adama elektrik çarp.
evet.
<laughs>
Bir tane daha var, bir tane daha var. Bir tane daha var, içeride bir tane daha var.
Tamam gel gel geri gel geri gel geri gel.
Oğlum iki kişiyiz.
Evet. Gel şunu kör edeceğiz Görkem gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Lütfen elektriğe bastım diye. Odanın içine elektriğe mi bastınız?
Yo ben ölmedim bu arada.
Ben öldüm ben köpek saldırdı.
Zıplayarak koyunca, koşunca staminanız bitmiyor, haberiniz olsun.
Aynen kanka.
<laughs>
Bak gel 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 gel.
Çok eğlendim ya.
Ya en son gelen kapıyı kapatsın amına koyayım en son. En son gelen kapıyı açık bırakıyor.
Ya.
En son gelen niye kapıyı açık bırakıyor?
Abi, abi Furkan o kadar geri kalıyor ki Furkan'ı bekliyorum ben kapıyı kapatmayayım diye ya.
Bak şimdi tam olarak o yaşandı bu arada.
Dört kişi aynı anda oldu.
Bak. Bak geri zekalı bak.
Bak.
Herkes kapıya basıyor. Ananı sikeceğim ya. Abi niye herkes kapıya basıyor? Niye herkes
Bak
Hatası değil.
kapıya basıyor?
en ön en oğlum.
Hocam bir taktik yapalım bak, olmuyor dümdüz gidince.
Bak biri gitsin bak. Sal biri gitsin. Heh.